Evet, radyocunuz yine mikrofona geçti. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün belli bir konu olan ve bence çok kişinin bunu bilmesi gereken. Çünkü bazen bunu birine açıklarken farklı gözle bakılabiliyoruz veya kendi adımıza bile psikolojikman kendi içimizde bunu yanlış olarak tanımlayabiliyoruz kendi içimizde. Bu yüzden bugün paranın bir amaç değil, aslında bir araç olduğunu göstermek istiyorum size. Şimdi dünyada benim kendi görüşümce iki tane çok e, gerçekten içimden söylediğim iki tane laf vardır. İnsanların türünde en çok bilebileceğin iki tane tür vardır muhabbet olarak. Hatta üç de diyebilirsin ama bunu dahil etmek istemiyorum. Zaten üç, üçüncü olan en az, yani zaten her zaman bir, herkesin bildiği bir şey ortak yönler. Zaten bu ikili de çok işte bulunan bir şey. Bir, psikolojik sorunlar. Her, hiç kimsenin psikolojisi yerinde değil. Psikologlar bile kendilerini tat, şey yapmak için, kendilerine gelebilmek için başka bir psikiyatriste gittiklerine veya psikologlara gittiklerine eminim. İkinci, bütün insanlık parayı seviyor. Çünkü para bir şeyler almanıza yardım eden araç. Psikolojiye tabii ki de başka bir zaman değineceğiz. Daha tecrübeli olduğum zamanlarda, daha düzgün cevap verebildiğim ve daha tecrübeye hakim olduğum zamanlarda tabii ki ona da parmak basacağız. Ama şimdilik şunu anlatmak istiyorum size. Para bir amaç değil, bir araç olarak görülmesi gerek. Parayı hani ben zengin olmak istiyorum deyip hani zengin olduktan sonra ne yapacaksın? Ee, diye kalırsan zaten sen parayı amaç edinmişsin. Sen zaten sadece parayı seviyorsun. Onunla ne yapacağını bile bilmiyorsun ki. Ama şöyle düşünsek, parayı bir amaçlı bir araç olarak kullanırsak ne yaparız parayla? Nasıl kullanırız? İhtiyaçlarımızı gidermek. Şu bir. Zaten amacımız onlar da değil mi? Barınağı sağlamak, yiyecek, içecek, işte halletmek, faturaları ödemek. Ondan sonra bunlar gerekli olanlar. Geriye kalanlar ise kendi hobilerimiz olur, kendi zevklerimiz olur, kendi başka şeylerimiz olur. Bunlar size kalmış şeyler. Ben motor sürmeyi seviyorum. Gitar çalmasını seviyorum. Yani öğrenmek istiyorum. Bu ikiliyi birleştirdiğim zaman veya kendim bir marka oluşturmak istiyorum. Yepyeni bir marka olabilir, yepyeni bir şey olabilir. Herhangi bir alet olsun, başka bir şey olsun. Ve bunları yapabilmem için benim paraya ihtiyacım var. O zaman benim burada amacım yeni isim çıkarmak veya yeni bir şey oluşturmak, motor almak, Ve gitar çalmayı öğrenmek. Şimdi bunları yapabilmek için paraya ihtiyacım var. Şimdi bunlara ihtiyacım para olduğu için aslında amacım para kazanmak değil. Parayı kullanabilecek kadar kazanmak. Ve bu yüzden sizlere şöyle anlatmak istiyorum. Siz parayı böyle önünüze koydunuz. Ve bu parayı kazandınız. Siz bu parayı niye kazandınız? Neden kazandınız? Kim için kazandınız? Bu parayı feda edebileceğin kimler var? Sana bu parayı kazanmada kim yardım etti? Kendin mi yaptın? Ya bu olasılıklar gerçekten önemli. Bu sebepler daha doğrusu veya bu şeyler. Eğer bu parayı gerçekten amaç olarak edindiysen, emin ol sen adam akıllı istediğin para miktarına ulaşsan bile o zaman ne yapacağını bilemezsin. Sadece insanların yönlendirmeleriyle kendin böyle çelişir çelişir veya dinler gidersin. Fakat parayı bir araç olarak gördüğün zaman, ki zaten şu an bir psikolog, bir psikoloğun söylediği, eskiden yaptığı ve yapmak istediği şeyi söyleyeyim size. Hatta size en uygun, bana göre şu ana kadar en düzgün olan, en yakın kişilerden birini anlatmak istiyorum. Tolga Çevik. Tolga Çevik nasıl bir adam? Komedyen bir insan. Ve bu adam komedyenliğini paraya dökmek isteyen bir insan. Adam kendi insanları güldürmeyi sevdiği için çok fazla zorlu hayatından geçmiş ve siz de bunu gidip YouTube'dan araştırabilirsiniz. Bunu araştırırken dikkat edeceğiniz üzere aslında hedefini yapıyor, istediği şeyi yapıyor. Ve bunu para kazanarak devam ettiriyor. Yani adam yapmak istediği şeyi parayla devam ettirdiğine göre parayı bir amaç olarak değil bir araç olarak kullanıyor. Asıl amacı ne? İnsanlara güldürerek veya mutlu ederek yarar, dünyayı yararlı hale getirmek veya işte bunun gibi bir şey söylüyor. Anladınız mı? Bu kastettiğim şey bu aslında. Az çok. Yani parayı gerçekten şunu şey yapmanızı istemiyorum. Parayı bir amaç olarak kullandığınız zaman harcamaya bile kıyamayacaksınız. O kazandığınız paraları gerçekten harcayamamak kadar garip bir şey yok. Ha, biriktiriyorsunuzdur. O zaten gerçekten en doğru, biriktirebiliyorsanız helal olsun. Fakat fazlası da zarar. Her şeyin fazlasının zararlı olduğu gibi fazla harcama da zarar. Fazla biriktirmek de zarar. Fazla israf etmek de zarar. Hep her şeyin, çoğu şeyin fazlası zarar diyebiliriz. Bu yüzden ilk önce yapmak istediğinizi düşünün. Ondan sonra para kazanmanın yolunu bulduktan sonra zorlayın ama para kazanmanın yolunu bul- bulmak için.
Ve bu yola başvurduktan sonra parayı kazanıp araç olarak kullanmak için istediğiniz yönde harcayın. Eğer ki derdiniz sadece para kazanıp önündeki paraları böyle fırlatmak veya para dolusu bir banyo yapmak veya işte paraların üstüne trambolin gibi zıplamaksa o ayrı mesele. O sizin kendi fanteziniz veya şey diyebilirim. Ama size son kez söylüyorum kendimce. Lütfen parayı harcamak sizin şeyler için kazanın. Parayı sadece kendi elinizde tutmak için harcamayın. E, kazanmayın. Evet, şimdilik bu videomuz bu kadar. Daha çok fazla video çekmem gerekiyor. Stokta tutmak için veya doğrudan gerçekten içimden gelenleri anlatmak için. Herkese iyi günler dilerim. Radyomuz bu kadardı. Cılır cılır geliyor efendim. İyi günler dilerim.